Nihayet büyük badireler atlattığımız 2021 yılının sonuna geldik. Acısıyla tatlısıyla kocaman bir yıl daha geride kalırken ülkemizde de birçok tarihi olay gerçekleşti. Bu olayları tek tek anlatmaya elbette dakikalar yetmez. Hele ki ülke gündemimizin de çok hareketli olduğunu göz önüne alırsak biz bu videoyu bitiremeyiz. Bu yüzden sizlere her senenin sonunda yaptığım gibi sadece tarih alanına giren önemli haberleri derledim. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Yılın başında Kütahya'da Azona Antik Kenti'nde 651 adet gümüş sikke bulundu. Azona Antik Kenti bizim için çok önemli. 2012 yılında UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'ne alınmış ve Pamukkale Üniversitesi koordinatörlüğünde kazılar başlamıştı. Bulunan bu 651 adet sikkenin önemi büyük. Çünkü bulunan bu sikkeler Roma'nın son döneminin önemli ve ünik, yani eşsiz bir kısmını oluşturuyor. Gümüş sikkelerden 439 tanesi dönemin para birimlerinden Denarius, 212 tanesinin de Kistofor olduğu tespit edildi. Yeri gelmişken Kütahya'ya gittiğinizde uğraması gereken yerler listenize de Azano Antik Kenti'ni kaydetmeyi unutmayın. İzmir'de 2500 yıllık Afrodit Tapınağı'nın kalıntıları keşfedildi. Urla Çeşme Yarımadası Yüzey Araştırma Projesi kapsamında 3 ilçede araştırmalar yapan bilim ekibi bölgede M.Ö. 5. yüzyıla tarihlenen Afrodit Tapınağı'nın kalıntılarını keşfetti. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden araştırmacı Elif Koparal'ın aktardığına göre üzerinde burası kutsal alan yazılı bir yazıt tapınağın çevresinde ortaya çıkarıldı. Bu sayede 2016 yılından beri yapılan bölge çalışmalarında yeni bir keşif daha ortaya çıkarılmış oldu. Şapinuva ismini daha önce duydunuz mu? Şapinuva Hitit uygarlığının önemli şehirlerinden birisi. Hititler zamanında hem siyasi hem coğrafi nedenlerden dolayı buraya siyasi ve dini bir merkez kurmuşlar. Şapinuva bugün Çorum'un Ortaköy ilçesinde yer alıyor. Şapinuva bölgesinde tıpkı Göbekli Tepe'de olduğu gibi tarımla uğraşan bir çiftçi tarlasında kazı yaparken Hititlere ait demir bir mühür buluyor. Bu mühürden belediye başkanının bir şekilde haberinin olmasından dolayı belediye başkanı bu çiftçiye ulaşıyor ve elindeki mührü valiliğe vermesi için onu ikna ediyor.
Daha sonra çiftçiyle beraber belediye başkanı valiye gidiyorlar ve valiliğe bu tarihi eseri teslim ediyorlar. Çorum valisi de bu eseri Çorum Müzesi'ne kazandırıyor. Gördüğünüz gibi bir şekilde başkanın kulağına gitmese ya da başkanın kulağına gittiğinde bile başkan bunu umursamasa bir tarihi değerimiz daha gün yüzüne çıkmayacaktı. Burada vatandaşlık bilinci çok önemli. Bulunan, tespit edilen tarihi eserlerin devlete teslimi ve bunu halka arz etmek gerçekten çok önemli. Fatih Sultan Mehmet'in fethettiğini bildiğimiz İstanbul bugün sadece İstanbul'un Fatih ilçesinin sınırları. Tabi bu sınırlardan önce de İstanbul dediğimiz yer daha küçüktü. İlk kurulan İstanbul, o zamanki adıyla Bizantium, bugün Topkapı Sarayı'nın olduğu bölgedeydi. İşte bu yıl bu Topkapı Sarayı'nda yapılan peyzaj çalışmalarında Roma dönemi galerileri bulundu. Sarayın birinci avlusunda bulunan Roma dönemi galerileri 3 kısımdan oluşuyor. Galerilerin ilk başta yağmur sularını toplamak amacıyla oluşturulan sarnıçlar olduğu sanılıyordu. Ama daha sonra bunların kanallarla farklı galerilere gittiği tespit edildi. Çalışmalar hala devam ediyor. Zannediyorum ki bu galeriler Roma'nın ilk kurulduğu Bizantium şehrinden olabilir. Daha önce bu kanalda sizlere Bellini'nin Fatih ve Şehzade tablosunu yerine giderek anlatmıştım. Yine bir tablo, Kanuni Sultan Süleyman'ın tablosu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hediye edildi. İngiltere'deki müzayedede 350 bin sterline satın alınan ve satın alınan tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hibe edilen eser şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Saraçhane binasında sergileniyor. Portre İtalya'da 16. yüzyıl sonlarında bakır bir levha üzerine yağlı boya olarak yapılmış. Diğer videomda da olduğu gibi sizlere bu tablo içinde yerine giderek bir video hazırlamaya çalışacağım. O yüzden bu videoyu kaçırmamak için takipte kalın. İzmir tarih ve arkeoloji için çok önemli bir şehrimiz. Öyle ki bu listede bile 4 haberimiz İzmir'le alakalı. İzmir'in Torbalı ilçesindeki Metropolis Antik Kenti'nde yapılan kazılarda Roma dönemine ait 1800 yıllık başsız kadın heykeli bulundu. Manisa Celal Bayar Üniversitesi tarafından yürütülen kazılarda daha bunun gibi birçok heykel bulundu. 1,5 metre boyundaki mermer heykelin baş kısmına henüz ulaşılamadı.
Hepimiz artık Göbekli Tepe ismine aşinayız. Peki Anadolu'daki ilk şehir devletinin kurulduğu Arslantepe Höyüğü'nü daha önce duydunuz mu? Anadolu topraklarının zengin tarihi ve kültürünü yansıtan, bölgede ilk şehir devletinin kurulmasına ev sahipliği yapan Malatya'daki Arslantepe Höyüğü, geç Kalkolitik dönemden demir çağına kadar uzanan süreci günümüze ulaştırdı. İşte bu yıl Çin'in sahipliğinde online olarak gerçekleştirilen UNESCO 44. Dünya Mirası etkinliğinde Anadolu'nun en eski şehir devletinin kurulduğu Arslantepe Höyüğü UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kendisine yer buldu. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bir kil tablet sergileniyor. Bu tablet 1800'lü yılların sonlarında günümüzde Irak olan bölgede keşfedildi. New South Wales Üniversitesi'nden Dr. Daniel Mansfield ve Norman Wildberger daha önce Plimpton 322 adlı bir tablet keşfetmişlerdi. Bu tablette günümüzde Pisagor teoremleri olarak bildiğimiz üçlüler yer alıyordu. Sonrasında bu tabletlerden başkaları da var mı diye bir araştırmaya girdiler. Ve bu araştırmaların neticesinde İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki bu C427 isimli tableti keşfettiler. Tablet 3700 yıllık bir Pisagor teoremi uygulanarak çizilmişti. Tablet bir araziyi gösteriyordu ve bu araziyi de Pisagor kullanılarak Babililer parsellemişti. Yani Babililer Pisagor'dan 1000 yıl kadar önce daha Pisagor teoremleri bile yokken Pisagor teoremlerini kullanmıştı. Arkeoloji Müzesi'nin yeni sergi alanları da açılmışken Arkeoloji Müzesi'ne gittiğinizde bu tablette görmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa tarih ve arkeoloji dünyası için son yıllarda tam bir başkent. Şanlıurfa'da taş tepelerden birisi olan Sarburç'ta insanlar, leoparlar ve boğalardan oluşan 5 figürlük bir sahne keşfedildi. Birbirleriyle ilişkili olduğu düşünülen figürlerde bir eliyle fallusunu tutan bir erkek, figürün iki yanında da ağızları açık şekilde duran leoparlar bulunuyor. Bunların sol kısmında ise elinde yılan tutan bir adam ve boğa bulunuyor. Arkadaşlar bu sahne köyü ziyaret eden birinin köydeki bahçe duvarında dikili taş parçalarını görmesi ve bunu Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ne bildirmesiyle keşfediliyor. Gördüğünüz gibi ufak bir dikkatle bile birçok tarihi eseri kurtarabilmek mümkün. O yüzden siz de gördüğünüz bu tarihi eserleri, yıpranmış, bozulmuş, beton içinde kalmış tarihi eserleri bana mail olarak bildirebilirsiniz. Ben de bunu yetkili mercilere elimden geldiğince iletmeye çalışır. Bunların yok olmaması için elimizden gelen her türlü önlemi alırız.
İstanbul'un en eski yerleşim yerlerinden biri olan günümüz Zeytinburnu ilçesinde bulunan Kazlıçeşme'de, Kazlıçeşme sanat olarak kullanılan tarihi binanın bahçesinde yapılan kazı çalışmalarında 5. yüzyıla ait olduğu tespit edilen lahitler ve iskeletler bulundu. Kazlıçeşme'de 18. yüzyılda askeri hastane olarak inşa edilen ve daha sonra da Zeytinburnu Belediyesi tarafından da belediye başkanlığı binası olarak kullanılan bu yapının bahçesinde yapılan restorasyon çalışmalarında sandık tipi mezar ve lahit ortaya çıkarıldı. Bu eserlerin yanında mozaikli bir yapı daha ortaya çıktı. Bulunan lahitte iki kişiye ait kemikler ortaya çıkarken bu kemikler de incelendiğinde bu kişilerin dişlerinde ve kaburga kemiklerinde bazı hastalıklar ve ameliyatlar olduğu tespit edildi. Kazı henüz tamamlanmadığı için bu eserlerin de nerede sergileneceği hala net değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İBB Miras adında bir ekip oluşturdu ve bu ekiple de Başkan Ekrem İmamoğlu göreve geldiğinden beri İstanbul'daki tarihi eserlerin restorasyonları yapılıyor. İBB Miras ekibi bu yıl Fatih ilçesi içerisinde bulunan Bukaleon Sarayı'nı kurtarma çalışmalarına başladı. Harap haldeki bu Bizans sarayının gün geçtikçe yeni parçaları ortaya çıkıyor. Sarayda devam eden kazılarda ilginç bir buluntuya rastlandı. Düzensiz bir şekilde yerde yatan iskeletler bulundu. İskeletlerin kasıtlı olarak gömülmeyip o şekilde orada bırakıldıkları düşünülüyor. Bu yüzden bu insanların nasıl öldüğü ve neden oldukları şekilde bırakıldıkları da bilim insanlarının kafasını bir hayli meşgul ediyor. Bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat şunları söyledi. Zehirlendiler mi, yoksa burası bir zindan mıydı ya da bir deprem gibi afetle çökme mi oldu da böyle kaldılar? Bunlar kazılar tamamlandıktan sonra gün yüzüne çıkacak. Evet, gelelim 2021 yılının son haberine. İzmir'de 5 yıldır kazı çalışmalarının sürdüğü Smyrna Antik Kenti'nin tiyatrosunda sanatçılara özel yapıldığı tahmin edilen latrina bulundu. Arkadaşlar, latrina tuvalet demek. Ama bu tuvaletler sizin sandığınız gibi tuvaletler değiller. Antik Roma'da kullanılan tuvaletler günümüz tuvaletlerinden birazcık farklı. Çünkü bu tuvaletler tek kişilik tuvaletler değiller. Evet, yanlış duymadınız. Bu tuvaletlerde gidip topluca işinizi hallediyorsunuz. Üstelik bu insanların temizlikleri de bir hayli ilginç oluyor. İşte bu ilginç tuvaletlerden sadece tiyatro sanatçılarına özel bir tanesi Simirne Antik Kenti'nin tiyatrosunda bulundu. Akdeniz'de tiyatro sahne binasının içinde ilk defa bir tuvalete rastlanıyor. Evet, bir tarih cenneti olan ülkemizin çeşitli şehirlerinden derleyip yüzlerce haber içinden özetlediğim 2021 yılı tarih gelişmeleri böyleydi. Acısıyla varsa tatlısıyla bir yılı daha geride bıraktık. Bu yılda kanalıma abone olduğunuz ve beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir yıl sizlere ve sevdiklerinize mutluluk getirsin. Kendinize iyi bakın. Yeni bir yılda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.